Burada konu jeolojik manada kestane veya kestane rengi adlarını taşıyan topraklarla ilgili değildir. Kestane ağacının ölü gövde çürüntüsü parçalarına kestane toprağı denir. Rengi demir pası gibi kızıl renktedir. Yaprak, kabuk, meyve kılıfı vesaire parçalarının çürüntüsüne ise kestane gübresi denir ve bunun rengi diğer bitkisel çürüntüler gibi siyahımsı koyu renklidir. Kestane gübresi özellikleri ve kullanımı. Kestane hasadından sonra tohum kılıfları, kabukları ayrılınca bunları bir yere yığarlar. Kalıntılar öylece çürür. Sonra o çürüntüler yarı gübre haline gelir. Kestane gübresi aslında gübreden daha çok toprak düzenleyici iyi kalitede bir organik maddedir. Gübre etkisi de elbette var. Salt gübrelerin zarar verdiği begonyalara, yılbaşı ve paskalya kaktüslerine, atlas çiçeğine, diğer sukulentlere ve mevsimlik çiçeklerin körpe fidelerine çok faydalıdır. Hassas bitkilerin toprağına bir bölü beş, beşte bir oranında karıştırın. Yani dört ölçü toprak artı bir ölçü kestane gübresi karışımı yapın. Hassas olmayan türlerde toprağı bir bölü dört oranında karıştırmak daha iyi olur. Yaşlı, dökülen kestane ağaçları kestane toprağı, kestane gübresi farklıdır. Meyve ya da yemişi diyelim. Onların kabuk vesaire parçalarından gübre yapılır. Kestane toprağı ise ölmüş ve iyice kurumuş kestane ağaçlarının ve slash veya ağaç dış kabuklarının parçalanmış ve ufalanmış kalıntılarıdır. Açelya asitli toprak isteyen bitkilerin toprak karışımlarına iyi katkı sağlar. Kökleri çürümeye yatkın bitkilerin toprak karışımlarında iyi fayda sağlar. Kökleri bakterili ortam sevmeyen antoryumların toprak karışımında da çok iyidir. Tozundan ve küçük tanelerinden eleyip arındırarak iri tanelerini orkidelerde çam kabukları yerine kullanmaya bile tam uygundur. Kestane ağacının ve tohum kılıfının kalıntılarının önemli farkı nedir? Bir kestane ağacının yaprakları, odunu, dal derileri, ağaç kabukları, tohum kılıfları yani her parçası farklı oranlarda ama genel anlamda ortalama yüzde on tanen içerir. Başlıca farkı budur. Ve diğer bitkisel çürüntülerde olan her şey kestane toprağında ve gübresinde de elbette vardır. Tanen maddesi bakterilerin aşırı çoğalmasının önüne geçer. Ayrıca toprağın derecesinin fazla yükselmesini de engeller. Kestane gübresi ve toprağını nerede buluruz? Ne yazık ki her yerde satışı yok. Yerel olarak Aydın ili çevresinde bu maddelerin özellikle çiçekçilikte kullanımı yaygın. Geleneksel çiçekçilik yapan yöre esnafları bu ürünleri, en çok kestane gübresini, fide yetiştirmeden saksı toprak harçları yapmaya kadar birçok amaçla kullanır. seksenli yıllarda Eminönü Çiçek Pazarı'nda kestane toprağı görürdüm. Muhtemelen gübresi de vardı herhalde. Cumhuriyet dönemimizin ilk yarısında süs bitkisi üreticilerimizin fazlasıyla değer verdiği ve kitaplarında tavsiye ettiği organik maddelerdendir.